Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. bir Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki hayvan fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. Bugün pazarımız biraz sakin. Kesim fiyatlarımız da iki yüz altmış lira dana kesim fiyatları, iki yüz elli lira düve kesim fiyatları, iki yüz otuz lira da inek kesim fiyatları olarak devam etmekte. Pazarımız bugün yılbaşı dolayısıyla olsa gerek biraz sakin, fiyatlarımız da durgun, alım satımlar fazla yok. on bir bin aboneye ulaştık. Buradan bütün abonelerimize sonsuz teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sizlerin destekleriyle elimden geldiği kadar daha kaliteli, daha güzel videolar çekmeye gayret ediyorum. Haftalık videolarla elimizden geldiği kadar inşallah çekimlerimizi yaparak sizlere yayınlamaya çalışıyoruz. Bizi izlemeye, bizi desteklemeye devam edin inşallah. Erken saatlerde geldik. Hava soğuk. Selamünaleyküm. Kardeşim ne istedik bu yine? kırk yedi diyoruz. Boş mu dolu mu? kırk yedi diyoruz. Hocam pazarlığınızı çekeyim inşallah.
Olsa da keşke çeksin.
Varsa pazarlık. Sen ne verdin? Bir şey ver ki. He, kırk yedi dedik. Hayırlı işler kardeşim, kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız? İşleriniz nasıl?
İyi Allah'a şükür.
Allah cümlemize iyilik versin.
Amin.
İneğimize ne istiyoruz?
Bu düveyi biz altmışa aldık.
altmışa aldık. Kaç aylık gebe?
altmış aldık, elli beş lira veriyorlar bunu.
Bu gebe mi, dolu mu, boş mu?
Boş.
Boş. Sen niye altmış aldın? İyi de
Biz biraz pahalı aldık bunu. Herhalde zarar edecek bundan.
şu durumda zarar edersin.
Bu durumda zarar ediyor epeyde.
Bak şu durumda hani altmış aldık deyince ben herhalde yedi aylık falan gebe zannettim.
Ben de öyle sanıyordum ama bu seferlik böyle oldu.
elli beş veriyorlar şu anda.
Şu an elli beş veriyorlar, elli beş de diyorlar.
Boş mu? Kesin boş mu peki?
Boş, boş, kesin boş.
He. elli beş veriyorlar ya da elli beş de diyorlar. Daha.
elli beş de diyorlar, doğru. Biraz pahalı aldık bunu.
Daha
Böyle işte.
başka hayvanımız var mı?
Başka hayvanımız, bu düvelerimiz var.
Bu düvelerimiz var. Evet, siyah olan
Bu siyah olana kırk lira şey yapıyor, kırk lira de diyorlar.
kırk lira de diyorlar. Kurban oluyor herhalde siyah olan.
Oluyor.
Evet.
Buna da kırk lira de diyorlar.
Bu
Bunlar da, bunlar da biraz ee,
bu kurban oluyor mu? Bu kurban olmaz herhalde.
o da oluyor. İkisi de kurban oluyor bunlar.
İkisi de kurban oluyor.
İşte kurban oluyor bunlar.
kırk lira de diyorlar.
kırk lira de diyorlar bunlar.
Siz ne istiyorsunuz abi normalde?
Bunlara biz seksen beş dedik.
İkisine kırk iki buçuk.
kırk iki buçuk normali ama şu an işte piyasanın belli olmamasından dolayı böyle bir sıkıntımız var ya. Önümüzü göremiyoruz.
Piyasa gerçekten Bir muamma içerisinde piyasa.
Yapacak da bir şey yok.
Allah hayırlısını versin. Başka hayvanımız var mı?
Başka hayvanımız yok.
Teşekkür ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olun.
Şurada bir inek var. Ona bir bakayım bakalım. Evet değerli takipçilerimiz. Duyduk kardeşimizi. altmış bin liraya aldık ama elli beş bin lira veriyorlar diyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
İnekler kimin abi acaba?
Bizim abi.
Nereden başlıyor? Fiyatları alma şansımız var mı abi?
Fiyatlar buna yüz on beş istiyor.
Buna yüz on beş istiyoruz. E şöyle bakalım yavaş abi.
Buna yüz otuz.
Şöyle bakalım inek süt verimi ne kadar bunun?
Süt verimini biz bilmek ki abi.
Alıp satıyoruz diyorsun.
Alıp satıyor.
Ama süt verimi güzele benziyor. Göğüslerinde herhangi bir sıkıntı yoksa
Hiçbir sıkıntı yok abi.
benim görüşüme göre on beş kiloyu rahat verir. Bakıldığı zaman tabii ki. Ne istiyor bunu abi?
Bize buradan geçeceksen bir gel de bak. Tamam abi. Hesapla veririm sana. Ne kadar? Buna iki on mu? Memesi de çok güzel. Erkek gibi olsun.
Evet abi buna ne dedik şimdi?
Buna ne istediydik? yüz on beş istiyor abi buna.
yüz on beş istiyor, tamam.
Şu erkek buzağlı ona da yüz on beş. Bu dişi buzağlı buna yüz otuz.
Şu şuna dişi buzağlı buna yüz otuz diyoruz. Sütü de bayağı bol. İlkine mi bu?
İkinci abi.
İkinciye yüz otuz diyoruz. Maşallah. Maşallah ineğimizde
Buzağısı şu.
maşallah diyoruz yani. Evet değerli takipçilerimiz. Baktığımız zaman maşallah diyerek bakalım. Buna yüz on beş diyoruz.
Evet.
Erkek buzağlı. El dükkana şöyle de elsin bir iki bir iki lokma alsın oradan bak hele. Buzağı çabalıyor. Başka var mı abi? Devamı senin mi?
Yok abi. Kısırlar vardı, sattık.
Kısırlar vardı, sattık. Hayvan fiyatları nasıl? Piyasa nasıl?
Bugün piyasa yok abi. Bugün inek de yok, piyasa da yok.
Bugün inek de yok, piyasa da yok. Bazı ineklerin de fiyatlarını alamıyoruz. Üreticilerimiz ya da alım satımcılarımız fiyat vermek istemiyorlar. Size teşekkür.
Ya abi pazarlık nasıl? Ya fiyat istemeyle olmuyor ki bu iş abi. Alıp satan biliyor.
Aynen.
Alanla satan.
Aynen öyle. Geçen hafta.
Bir piyasa olmaz inekte.
Aynen öyle. Ya en azından hani geldiğimiz zaman fiyatları söyleseler, fiyatları söylemiyorlar yani.
Evet.
Abim hayırlı işler olsun, pazar olsun. Cümlemizden kolay gelsin.
İnek ihtiyacı olana numaramızı verebiliriz her zaman.
Kesinlikle çok iyi olur. İneklerimiz çok kaliteli.
Türkiye'nin her yere, her yerine nakliyemiz var.
beş yüz otuz yedi altı yüz sekiz yetmiş altı yetmiş bir. Facebook Arif Ceylan.
Arif Ceylan. Ne?
TikTok Arif Ceylan sıfır altmış dokuz.
Nereden ee, geliyoruz?
Yozgat Aydıncık Baydin kasabası.
Baydin kasabası. Evet. Sürekli de kaliteli hayvan bulunur diyoruz.
Evet.
Teşekkür ediyorum abi.
Sağ ol abim. Ayağına sağlık.
Kolay gelsin. İşin rast gelsin. Sağ olun. Şu buzağı da yanaştır da bir iki de bu alsın. Çok çabalıyor ya.
Aldı aldı başkan aldı.
Şu dana kimin şu dana? Şu dana kimin? Hayır. Dana senin mi?
Yok abi yok. Al,
Buna bir dur bakalım. Şu dana kimin?
Ya bir dur Musa ya. Allah'ını seversen bir dur ya. Allah'ını seversen.
Aldığı parayı deme.
İneklerimizi gördüm. Hususi buraya geliyorum.
Gel abi gel.
O da abi sen ne diyorsun ama ben sadece bak demin diye bakıyorum yok.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Maşallah diyoruz.
Sağ ol abi. Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Allah razı olsun.
Fatih abi Mecid Özü'nün inek baronu. Kaliteye dayanamıyorum dedi. İki tane ne kaldı abi?
Evet abi, hangilerini aldık?
Abi bu ikisini al.
Bu ikisini aldık abi.
Bu ikisini aldık. Bunlar süt tankı diyoruz.
Ya tabii tabii.
Holstein ırkı ithal mi bunlar, yerli mi?
İthal abi bunlar. Çiftlik.
Çiftlik malı.
Danalara bak maşallah.
Fiyatları ne oldu bunların?
Bunların fiyatları yüzer bin lira oldu.
Yüzer bin lira oldu. Boş mu? Yavruları var mı?
Danaları var ikisinin de.
İkisinin de yavruları var.
Evet.
Erkek dişi.
Bir erkek bir dişi.
Yüzer bin lira oldu.
Evet.
Süt verimleri ne kadar?
Bir eh.
otuzar litre abi.
Otuzar litre. Kaçıncı yavruları yanlarında?
İkinci buzağlar ikisi.
İkinci buzağları. Evet. İkisi bir evi geçindirir bunu. Bir asgari ücret.
Tabii tabii ki tabii.
Fazlasıyla abi.
İkisi bir asgari ücret.
Tabii.
Günlük iki milyar getirisi var bu hayvanların abi.
Aynen öyle.
Bir milyar diyor, iki milyar getiriyor.
Maşallah diyoruz.
Eyvallah.
Peki bu üzerini
Üşümesin diye örtüyoruz.
heh,
Lohusa hayvan abi, lohusa.
Üşümesin hayvanlar.
yavruları taze mi?
Taze taze.
Taze. Onun için örttük. Gerçekten şöyle kaliteli ineklerimiz. Süt verimleri de çok güzel. otuzar litre sütleri var dedik. yüzer bin liraya satılmış bir erkek bir dişi buzağılı. Şöyle çekelim ineklerimizi. Üzerlerine üzerlerine böyle keçe örtülmüş. Tabii ki hayvanlarımız çiftlik hayvanı olduğu için kaliteli. Ahırdan da çıktığı için tedbir amaçlı üzerini keçeyle örtmek gerekli diyoruz. Maşallah şöyle baktığımız zaman alan satan hayrını görsün maşallah.
Bunların buzağları da arabada herhalde. Abi simentale ne diyoruz abi?
Simentala yüz otuz diyor abi.
yüz otuz diyoruz. Peki abicim sürekli kaliteli bu şekilde hayvanımız bulunuyor mu?
Bulunur abi.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
sıfır beş yüz altı iki yüz yirmi altı otuz iki yirmi iki.
Değil mi? Yanlış almayayım da.
Olur olur.
Evet abi.
Arabaya mı bağlıyor? Altına bir şey ser.
Evet, inekler de keçeyle bağlanmış. Buzağlar da keçeyle bağlanmış.
Abi alayım abi.
Aldığınız ineklerin buzağları bunlar değil mi abi?
Evet abici.
Alan satan hayrını görsün. Hayırlı olsun maşallah. Abicim kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun.
Aynı böyleymiş lan.
Maşallah diyoruz. Maşallah diyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Maşallah diyerek soruyoruz bunun fiyatı nedir?
yüz on beş lira diyor abi.
yüz on beş diyoruz. Kısır mı? Kısır yüz on beş lira diyoruz. Tosundan gönüllü ama. Başka malımız var mı?
Tosundan gönüllü girer.
Tosundan gönüllü. Tosundan gönüllü yani kısırsa tosundan gönüllü. Balık gibi eti var maşallah. Zaten geriden gelirken maşallah diyerek geldim. Başka hayvanımız var mı? Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Yine kimin acaba?
Sağ olasın. Benim birader.
Ne istiyoruz fiyat abi?
Buna seksen lira diyoruz birader.
seksen lira diyoruz.
yirmi beş kilosu da muayyer.
yirmi beş kilo süte muayyer, yavrusu var mı?
Yavrusu biberonlamıyor, evet var.
Yavrusuyla beraber mi?
Yavrusuna beraber değil. Boş seksen beş lira. Yavrusuna yüz beş.
Heh, boş seksen beş lira diyoruz. yirmi beş kilo da sütü var.
yirmi beş lira da suyu var.
yirmi beş kilo süte muayyer şöyle. Yaş durumu nasıl? Kaçıncı yavruyu verdi abi?
Üçüncü danası.
Üçüncü danası. Danayla birlikte olursa yüz beş bin lira diyoruz.
Evet.
Başka hayvanımız var mı?
Düğeler benim.
Şu yer karışıklar, melez olanlar.
Bunların fiyatları nasıl abi?
Bunların fiyatları yirmi yedişer lira kardeşim.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Sağ ol.
Kaç aylıklar, yaş durumları nasıl?
Bunlar onar aylık.
Onar aylık karışık ırklarda yirmi yedişer bin lira diyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı?
Yaptım. Satışlar çok güzel.
Şu baştakiler sizin mi?
Onlar arkadaşın onlar altmış beş lira diyor. otuz ikişer buçuk lira.
Çiftine.
Evet.
Hayırlısı olsun. İşleri güzel diyoruz, satış yaptık diyoruz.
on numara.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın diyor.
Para diyen yok, on numara diyor amınım.
Beğen butonuna basın kardeşim.
Hiç para diyen yok, nasıl olacak bu işte?
Beğen butonuna basınlar kardeşim.
Aynen öyle.
Güncel hayvan fiyatlarından bilgi almak istiyorsalar kimidi?
Murat Gürgil abi.
Ha, Murat Gürgen abimi takip etsinler.
Ha, Murat Gürgil.
Takip Gürgen, evet, takipte kalsınlar abi.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Eyvallah. Selamünaleyküm. Bu inek kimin acaba?
Aha üstüne de orada var bak ya. Neyse abi bir yere kadar gitti gelir birazdan.
Bir yere kadar gitti, geldi birazdan. Evet, klasik olarak malın başından beni göndermek şeyi. Yusuf abi ne yaptın? Ne aldın, ne sattık? Hayırlı işler arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ne var ne yok?
İyi abi.
Hayvanımız var mı?
Var abi.
İnek?
İnek de bizim abici.
İnek de sizin. Evet, ineğimizden başlayalım. İneğin yanında buzağısı da var herhalde.
Alın benim ekonomi kazansın.
Evet, yanı dişi buzağılı. Irkı ne bunun?
Akbaş abici.
Akbaş. Süt verimi?
yirmi kilo.
Tam bir kalite.
Tam bir kalite dedik, fiyatını da söyleyelim.
yüz kırk istiyormuş abi.
İşte şimdi çok istediniz.
Abi arkadaş istiyor, benim değil.
Kimin abi bu inek?
yüz yirmi istiyor abi bu ne?
Ha öyle de şimdi yüz kırk dediğin zaman baştan savma olur.
Bu arkadaş almak istiyor da nazlanıyor.
Çiğne yapıyor abi.
Evet kardeşim, pazarlığınızı çekelim. Almak istiyorsak.
Çek şu adamı çek. Bak <laughs> oğlum bırak beni rahat bırak. Bu adam bekar bekar. Sen, sen neysin, evli misin sen? Ulan görücün çıksın oğlum, bu kameraya bak da.
Oğlum bilonun çocuğu olacak.
Evet, pazarlığınız varsa.
Öyle pazarlığımız yok abi.
Pazarlığımızı yapak kardeş.
Tamam, o zaman düvelerin fiyatlarını alalım.
He.
Abi bunların üçüne yüz on diyorum. Bunlar da benim.
Üçü bir arada.
Üçüne yüz on diyor.
Üçü bir arada Türk kahvesi gibi, Nescafe gibi.
Kaç aylık?
Abi aylıklarını bilemiyor.
yüz on beş lira.
Biz de aldık satıyor.
Ne verdiler? Fiyat ne verdiler?
Abi bunlara yüzde diyorlar da ben diyemiyorum. Zarar ederim.
Zarar etmez, zarar etmez de.
Vallahi zarar ederim.
Bir de yemin ediyor bak.
Zarar ederim.
Başka var mı? Başka var mı?
Aynen.
Yok abi sağ ol, başka yok.
Hayırlı işler, pazar olsun. Muhab muhabbetiniz bol olsun.
Eyvallah abicim.
Nerenin yayını bu?
Murat Gürgil YouTube'a Çorum Hayvan Pazarı dersen direkt benim yayınlarım çıkar.
Dayıcım üyeyik sana.
Teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz.
Pazarımızda inek çok ama sahipleri başında yok ineklerimizin. Elimizden geldiği kadar fiyatları da doğal olarak almaya çalışıyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Eyvallah, sağ olasın abi.
Çok meşgul değilsen hayvanların fiyatlarını alalım.
Abi kırk lira diyorum onlara.
Düveler kaçar aylık onlar? Birer yaşında var herhalde.
Var. Bir buçuk yaşlarında var.
Yani birer buçuk yaşlarından da kırkar lira diyoruz. Bu boş mu dolu mu?
Bu kırk sekiz diyorum. Boş.
kırk sekiz diyoruz. O kurban olur.
Aynen.
Buna
Onlara altmış sekizler diyor.
altmış sekizler diyoruz.
dört tanesine.
dört tane tosun herhalde bunlar da birer buçuk yaşında var.
Var.
üç yüz ellişer kiloda ortalama canlı ağırlıkları var.
üç yüz seksen beşer kilo.
üç yüz seksen beşer geliyor mu?
Aynen, darttım ben bunları tek tek ortalaması.
Ortalaması. Ortalaması. Ha, ben üç yüz elli zannettim. Pardon diyorum. üç yüz seksen beşer kilo dedi arkadaş. altmış sekizer bin lira diyoruz.
Aynen öyle.
Fiyat veren oldu mu tosunlara?
Yok, bunlara fiyat veren olmadı.
Tosunlara fiyat veren olmadı. iki yüz altmış lira kesim fiyatları var. Ee, baktığımız zaman tabii ki hesabını yapmak gerekli.
Aynen.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun. İnek kimin acaba? İnek sahibi?
Kırmızı yelek yine.
Kırmızı yeleklinin. Hocam ineğe ne istiyoruz?
Yine yetmiş beş diyorum dayı.
Gebeliği var mı? yetmiş beş diyoruz. Bir adet mantofon inek yetmiş beş lira diyorlar. Hayırlı işler olsun. Pazarlık mı var acaba yine?
Sade buzağı ayırıyor abi.
Ne istiyorlar abi?
Var.
Ne istiyoruz abi?
Danayla dayı. Danayla seksen beş, danasız altmış beş olur pazarlıksız.
Pazarlıksız. Süt verimi ne kadar?
Bilmiyorum abi.
Danasız altmış beş olur. Danayla da seksen beş olur. Pazarlıksız diyoruz.
Pazarlık olur danayla.
Danayla pazarlık olur. Abi danayla al. Alacaksan danayla al.
Hadi gelin.
Evet yine pazarlıksız sade yine altmış beş diyorlar. Abi inekler senin mi? Selam aleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Telefondan işin yoksa bir fiyatlar alalım mı?
Bana otuz üç.
Pazar olsun. Kaç abi?
otuz üç.
otuz üç diyoruz. Zayıf olduğu için o fiyat istiyoruz.
kırk.
Bunlar kesimlik mi abi?
Kesimlik evet.
Kesimlik, buna da kırk diyoruz. Yaş durumu nasıl peki bunun?
Bu vallahi beş altı yaşında var.
beş altı yaşında var aslında. beş altı yaşındaki bir inek kesimlik olmaması lazım ama neden kesime gidiyor bu hayvanlar?
Et para dedi ondan gidiyor.
Evet. Buna ne istiyoruz abi?
Bu elli bir.
elli bir simental.
E, e, elli beş.
Mantofon.
elli.
elli. Hepsi boş mu bunların?
Hep boş ya.
Buna?
Bu da elli beş.
Bunun ırkı ne?
Bu Cersa, Cersa dönmez.
Cerse melezi gibi değil mi? Cerse simental karışımı bir şey gibi. Kaç dedik buna abi?
elli beş.
elli beş.
Öbürü altmış. Simentero.
Simental biraz kilolu, dolgun altmış diyoruz. Mantofona
kırk altı.
kırk altı diyoruz. Simentale
elli dört. Ayağı sakat.
buna ne dedik abi? elli dört. Yaşları genç bunların. Yani normalde aslında kesimlik hayvan dediğimiz zaman yaşlı olması lazım ama bunların hepsi genç.
Yaşlı olmaz.
Fakat et para ediyor.
Et para et. Millet satıyorum onu.
O yüzden satılıyor diyoruz. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi.
Hadi abi Allah sen de Allah sağ ol.
Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğümüz gibi sıradan yaklaşık olarak belki on tane inek kırk bin lira elli bin lira bandında satılık boş inekler kesime gidecek deniyor. Et para ediyor deniyor. O yüzden damızlık hayvanların aslında kesilmesi istenmeyen bir şey ama malum. Selamünaleyküm. Hayırlı işler abim, kolay gelsin. Pazar olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bir adet dişi buzağlı mantofon inek. Fiyat ne istiyoruz abi?
yüz lira diyoruz.
yüz lira diyoruz. Kaçıncı buzağısı abi? Dördüncü buzağısı. Sakin sakin. Fiyat veren oldu mu peki? Süt verimi ne kadar ya da?
yirmi beş otuz kilo süt veriyor.
yirmi beş otuz kilo süt veriyor. yüz lira diyoruz. Fiyat veren oldu mu?
seksen beş verdiler, vermedi.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Ne istiyoruz bu danalar abi?
Bunlara doksan diyorum abi.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. doksan diyoruz. Herhalde bu yaşına gelmiş.
Evet.
O yaşına gelmiş. O da beş altı aylık bir şey.
altı aylık şu bir yaşında.
doksan diyoruz. Fiyat ne verdiler?
Fiyat ikisine seksen iki verdiler.
İkisine seksen iki verdiler. Simental ırkı Hayırlısı olsun bakalım. Pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah, sağ olun. Murat Gürgil abi. Ben kendim Sungurluluyum. Yücel Güngör Kırıkkaleli. Ben Sungurlu ve Çorum pazarını çekiyorum. Çünkü çalışıyorum. İşten anca böyle fırsat buluyorum. Murat Gürgil. Çorum pazarını sürekli yayınlıyorum.
Kolay gelsin abi, hayırlı işler.
Evet. Teşekkür ederim. Hayırlı işler abim. Kolay gelsin. Var mı hayvanımız?
Var abi aşağıda.
Tamam. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet. TikTok yok denilebilir. YouTube var. Şu anda YouTube. Murat Gürgil. Soğuktan biraz düşürdük. Murat Gürgil.
Ben bulurum seni. Ben YouTube'u bulursam.
Bu inek kimin acaba? Selamünaleyküm. Evet, Belçika mavisi buzağısı var. İnekte akbaş ama fiyatını alamadık. Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Hocam aldık mı bu düveyi?
Aldım emmi ya.
Kaç aldın? Hayırlı olsun.
Dördü aldım Hacı Baba.
otuz dört aldın. İyi. Kaç aylık?
Vallahi bilmiyorum ne kadar altı yedi aylık anca.
altı yedi aylıktan büyük bu. Boynuzları çıkmış. Bu en az sekiz aylık var.
Tahmin ben de öyle ettim yani.
Bak en az sekiz aylık var. Boynuzları çıkmış. otuz dörde aldık. Herhangi bir sıkıntısı?
Hiçbir sıkıntısı yok.
Hiçbir sıkıntısı yok. Satacak mı, damızlık mı yap?
Satacağız, biz al satçıyız.
Hayırlısı olsun. Güzel güzel. Ecik zayıflığı var ama sekiz aylık rahat var bu. otuz dört aldık diyoruz. Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Parasını attılar ha.
Evet, pazarımız şöyle göründüğü gibi kalabalık. Para alışverişi olmuş, satış olmuş. Hayırlı işler olsun. Hocam ne istiyoruz bu yine? Selamünaleyküm.
Buna elli diyorum abi.
elli diyoruz. Boş mu?
Dolu.
Dolu. Kaç aylık?
Akşam sabah. Kaçtı? Geçen hafta kameraya çıkar. Çek.
Kaç oldu abi bu? Sek
Salih dayıya verdik seksen yediye. Akşam sabah buzalayacak.
Akşam sabah buzağlayacak şöyle. Kaçıncı buzağısı?
Avrupa kolik, Avrupa kolik. İlk am diyor.
Kaçıncı? Hamdüve seksen yediye satıldı. Alan satan hayrını görsün.
İkinciye kırk kilo süt verir. İlkine yirmi kilo verir bu.
Maşallah. Alan satan hayrını görsün abi.
Ayrını görsün.
Başka hayvanımız var mı?
Var var. Düğeler var bizim.
Düveler var. Düvelerimizin fiyatları?
Tayyip Erdoğan yaktı bizi Tayyip kardeşim. Faizi, faiz, faiz, faiz. Alan da yok, satan da yok.
Düvelerimizin fiyatları nasıl?
Düğelere kırk beşer diyorum böylece.
kırk beşer diyoruz böylece üst üste.
Akşam var gebere var. Bak bak. Şunlar hep sekizer ay. Bak.
Hayırlı işler, selamünaleyküm. İneğimize mi yüz beş dedik?
yüz beş istiyoruz abi.
Yavruyla beraber mi?
Buzağısı bu.
Şu hamdüve. Buzağısı da bu. Erkek buzağılı bir de.
Erkek buzağı abi.
Süt veriyor mu abi bu?
Sütlerimiz on beş yirmi kilo arası abi.
on beş yirmi kilo. Pazarlığı da var.
Pazarlık payımız var.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Hep bankaya yatırım.
Abi hayırlı işler olsun.
Sağ ol dayıcığım, hayırlı işlerin olsun.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun arkadaşlar, köylülerim, kardeşlerim, pazar olsun.
Aleykümselam Murat. Sağ ol abi.
Var mı hayvanımız?
Yok. Var hayvanımız şurada bir tane.
Alma.
Osman Çavuş'un var şurada.
Osman Çavuş'un nerede?
Erkek danalı neyimiz var.
Erkek dana, erkek danası bu.
Evet.
Kaç aylık dana?
Vardır dört beş aylık.
İneğimiz de bu.
Evet abi.
Simental melezi.
Evet.
Kaçıncı buzağısı?
İkinci.
Ne istiyoruz buna?
doksan beş.
Süt verimi?
on üç on dört kilo veriyor.
on üç on dört kilo süt verimi var. doksan beş lira fiyat istiyoruz. Yanında erkek buzağılı. Alan satan hayrını görsün. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler olsun.
Ben teşekkür ederim.
Pazar olsun. Eyvallah kardeşim.
Çok sağ ol.
Arkadaşlar hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin.
Dayı bizi de çek ya.
Çektim hocam. Çektim. Yayınlayacağız Allah'ın izniyle. Kolay gelsin. Evet değerli takipçilerimiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.